I'm looking like money, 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 money.
Öncelikle hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Arda ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Pixel Gun üçte oynayacağız ama bu konuk konuğumuz var arkadaşlar. E, yanımda Burak Şafak var. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk.
E, arkadaşlar e, Burak'ta video, video geldi. Ben istedim özellikle. Dur bildirim sesini de şöyle. E, kanki bir seslensene bana. Bana bir seslen.
Arda.
Tamam arkadaşlar, iyi geliyorsa söyleyin. Ne söylemesi salak mıyım? Neyse.
Hadi video şey oyuna gir.
Bir dakika kanki, ben anla.
Ben de sana geleyim.
İki facecam'i çekmiyorum.
Oğlum zaten facecam'ı çek. çek.
Armory. Dur birazcık sesini açayım seni.
Abi sen yoksun.
Kanki dur lan, dur dur.
Prenslerde.
Kanki sen beni yeniden ekle.
Arkadaşlarda yoksun. Cidden çok.
Sen beni yeniden ekle.
Ne?
Sen beni yeniden ekle. Bu ne lan?
Nereden? Dur bir.
Arkadaşlardan ekle.
Tek yollasana bana. Sen.
İstek.
Hı? Ben seni silmişim yanlışlıkla.
Bir dakika. Bir dakika buldum. Buldum. Gönderdim istek.
Kim?
Gelir birazdan. Ekip değil.
Ha geldi tamam kabul ediyorum.
Bekle.
Ettim.
Helal. Arkadaşlar bu arada yarın Ömer Efe ile video gelecek. Bu değil bu.
Hadi oyuna gir ben de geleyim.
Dur kanki. Kanki sen gir oyuna. Ben geleyim.
Yok sen gir. Sen şey pasaport falan çıkıyor dedin ya.
Ha, arkadaşlar bu arada biz şey yapacağız, neydi? Ee, Deathmatch'e girelim mi ya?
Gitmece gir.
Tamam.
Arkadaşlar. Mi olacağız?
Ne?
Herkes de
Arkadaşlar bir dakika.
Deathmatch ol, Deathmatch'e girebiliyor mu?
Evet arkadaşlar geri döndük. Ee, buranın bağlantısı kesildi arkadaşlar. Ben de salak gibi oyunu silmedim de yani verileri sildim. Ee, kanki ben giriyorum Northplay'e. Gelirsin. Gel.
Biliyorum.
Gel gel. Gel güzelim, benim, benim iki çekiyor. İnşallah gitmez bağlantı bağlantı. Alt çekiyor tamam, çok güzel. Kanka oyun çok az kişiye. Oyunda çok az kişiyiz.
Gitme mi?
Evet. Çok az kişiyiz abi.
Tamam.
Abi gitmece neden çok çok az kişi oynuyor lan? Değil mi kanka?
Bir, en son bir şey diyordum, bağlantı kesildi.
Ha.
Şey e, herkes tek oynayacağız ya, biz Arda ile takım olacağız arkadaşlar.
Ha arkadaşlar bu arada lütfen yorum, yorumlarda küfür etmeyin, takımsınız bakımsınız. Ee, küfür müfür etmeyin arkadaşlar. En, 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 en sevmediğim küfür etmeyin bana.
Peki.
Arkadaşlar bana en sevmediğim küfürleri etmeyin yani. Edene ban. Edene ban.
Arda geldim.
Geldi mi göremiyorum ben seni Burak.
Arkadaşlar benim skinim e, kırmızı böyle gri gibi bir şey. Arda göstereyim böyle.
Odur velet. Ben seni görmedim. Allah. Kanka seni görmüyor.
Lan adam ölmüyor.
Aa gördüm. Görmedim de yani ismini gördüm. Abi bu ne ya? Şu molotoftan bıktım ha. Önünde misin lan? Abi adam molotofla öldürdü. Abi.
Arda kaçıncısın?
Bilmiyorum, bakacağım bir. Bekle. Birinciyim.
Ben dördüncü, üçüncüyüm.
Bak sen neredesin lan?
Ben buzlu yerdeyim. Aa Arda arkandayım, gel gel gel. Arda gel Arda, sniper koyayım, gel gel.
Kanka nedir ya? Dur petini öldüren.
Ya oğlum. Arda gel içeri.
Kanka dur ya, ben proyum ya, ben proyum kanka.
Adam geldi Arda.
Bana ne oğlum? Ağzımın dibi. Arkadaşlar bu arada bu video küfürlü müfürlü olabilir, kusura bakmayın.
Ağzımın dibine.
Ağzımın içi dedim ya.
Arkadaşlar şeklimi gördünüz zaten.
Arkadaşlar Burak'ın karakterini kıskanıyorum ben.
Ben
Dermişim, öyle bir şey yok.
kendim.
Oha adam bana arkadan vuruyor hile.
Ya.
Hilelerin babası coşuyorlar beraber. Hilelerin babası coşuyorlar beraber.
Kanka.
Kanka adamın bir canı kalmış lan.
Oğlum adam ölmüyor lan, ölümsüz.
Oğlum o, o adam hile ha.
Zombili mi?
Yok şey bir tane iyi karakterli var ya bak.
Arda seni gördüm bak abi, orada adam.
Görüyorum görüyorum ben seni. O seni mi öldürdü? Oğlum ben seni şey yapamayayım.
Evet keskin. Yok. Görüyorum seni ha. Öldürüyorum adamı.
Arkadaşlar bu arada ben Burak'lara ben Burak'a düşkünüm. Arkadaşım yani mahalleden. Bak.
Arda düştüm önünde.
Hayır.
Arda bak arkandayım.
Biliyorum.
Bak.
Oh beni öldüren adamın intikamımı alırım. Velet ya abi, adam hile kullanıyor.
Allah abi abi, abi bu adamın kaç puanı var?
Kaç?
Abi yedi yüz yedi yüz seksen puanı var adamın.
Artık.
yedi yüz elli benimki. Yaklaştım birazcık.
Üçüncüyüm ya.
Abi bu ne? Hile mi lan bu adamlar?
Ne oldu, öldün mü?
Bak abisi ben hileleri sevmem. Ben hileleri sevmem. Kanka senin yapacağın işe ya.
Artık tam karşındayım var ya.
Kanka geçti beni geçti. Sen kimin arkadaşına sıkıyorsun?
Geçtim mi? Yok.
Kanki öyle bir şey oldu ki. Kanki bak birinci kim?
İkimiz aynı anda vurduk. Hadi ikincisin.
Ben birinciyim.
Bak tabloya.
Oğlum levelim o level level.
Ha pardon.
Kanki bak son dakikada adamı öldürdüm, puanı aldım lan. Arkadaşlar yorumlara yazın böyle bal yok mu var mı yok mu diye.
Adamlar nerede?
Sen oyunda mısın?
Abi biri. Arda sen de oyundasın ya.
Bir git lan. Kartalım bile kartalım benim yazmış ya hayvan.
Ne yazamaz ya.
Selam kanka. Arkadaşlar bu arada biz Burak'la aynı mahalledeyiz.
Arda şurada bak. Arda gel gel.
Kanka bir tane adam girdi. Bilmiyorum ne skinli. Karakter. Allah değil. Öldü. Adam hile. Tek attı bana. Dermiş.
Ne biçim?
Arkadaşlar öyle önünüze gelene hile demeyin yani. Ayıp oluyor adamlara. Adamlar, adamlar emekle hile yapıyor.
Sen diyorsun ya.
<laughs> Arkadaşlar ben de böyle bir akılsız, akılsız değil de yani. Uy, baba oynuyor. Baba oynuyor. X X X X. Burak neredesin?
Önden dalıyorlar adama ya.
Bu arada arkadaşlar bizim kanal beni tanı e, bizim mahalledeki kanka.
Ya vurma.
Sık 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 sık. Abisi, abisi, abisi. O seni mi öldürdü? Oğlum seni öldürdüm lan.
Evet.
Aman abi aslanı var. İyi, kudur. Velet. Abi bu adam hile olabilir mi? Adam beni altı metreden öldürdü.
Hangi adam?
Abi adam birinci.
Ben dördüncüyüm.
Oha. Oğlum bu kadar mı kötü oynuyorsun lan? Ha. Senin petini öldürdü o şey.
Abi oy, oyun dışında o kadar şey yapıyorum. Ya yeniyorum.
Oh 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 oh. Kanka iki kişi aldım lan.
Kanka iki kişi aldım lan, ne kadar proyum. Şurada abi abi önümde birisi var, önümde birisi var.
Abi ne yaptın ben?
Oh, headshot aldım yine. Burak, senin karakterinde bir tane adam gördüm. O seni, o sen zannettim.
Değilim.
O abi, abi ben neden bu kadar iyi sniper'cıyım lan?
Ben senin yanındayım.
Arkadaşlar bakın gerçekten e, videodan önce oynamadık hiç.
Sniper kolay.
Bakın arkadaşlar yemin ediyoruz bir de.
Videonun...
Bu kadar bu kadar terbiyeli çocuğuz işte.
Ay.
Ama arkadaşlar normalde dışarıda küfürcünün, küfürcünün tekiyim.
Dün oynadık ya.
Kanki dokuz dakika olmuş. Çok olmamış değil mi?
Adam havada uçuyor.
Ne?
Adam havada uçuyor ve hareket de etmiyor.
Nerede o?
Gitti, çıktı oyundan. Abi adam öldü.
Kanki iki kişi aldım lan sniper'la. O adam sana mı sıktı?
Oyun kaç, kaç dakika oldu? Adamı yüz kere sıktı.
Ölseydi var ya öyle bir gülerdim ki. Kanki.
Oyun kaç dakika oldu?
Kanki on bir dakika yok. Şey dakika oldu, on dakika oldu. on birde bitirelim mi?
Tamam.
Abi bak şu petine söyle var ya, seni keseceğim ha. Adam akıllı dursun Peti.
Kimin?
Ah be kaçırdım. Nasıl sıkacağım? Şuna sıkacağım. Şerefsiz benim intikamım. Amanın.
Kim öldürüyor beni?
Ne ne?
Biri beni öldürüp duruyor arkadan ya.
Kim kanki ya söyle.
Ne bileyim. Görmedim.
Bak şu mu?
Hangisi?
Şu. Şu akıllı. Abi sen kimin arkadaşına sıkıyorsun lan?
Of adamı gebertti.
Abi adamı iki kişi, iki kişi, iki kişi. Abi iki kişiyi alamadım. Bir kişiyi al, hiç kimseyi alamadım. Ve yanarak öldüm.
Ve üçüncüyüm. Sen kaçıncısın?
Birinciyim. Burak.
Ha.
on bir dakika oldu ha.
Hadi veda edelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. üç el, üç mü el attık lan?
Yok bir.
Kanka oyundan çık, ben çıktım.
Tamam çıktım.
Ee, arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu arada Burak'la arkadaşlar Burak'la gelmesini çok isterseniz arkadaşlar devam edebiliriz çekmeye.
Like atın.
Like atın.
Abone olun.
Like, abone. Her şeyi yapın yani. Arkadaşlar Pixel'in geleceğini görmek istiyorsanız videolarıma, kanalıma destek çıkmak istiyorsanız arkadaşlar e, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza destek çıkabilirsiniz. Destek çıkanlara buradan kalbimi yolluyorum arkadaşlar.
Ee, Burak diyeceğim bir şey var mı?
Diyeceğim bir şey, e, abone olun, like atın ve yorum atın, o kadar.
Ee, arkadaşlar Burak'ın diyeceği bu kadardı. Ee, arkadaşlar özellikle e, Ömer F, e, Pro Beylerle gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoma like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve bay bay.